Ankara ve İstanbul'daki temsilciliklerinin önünden de gün boyu sloganlar yükseldi. Kamusen Fransa Büyükelçiliği önüne siyah çelenk bıraktı.
Türk milleti bu haksızlığın hesabını mutlaka soracaktır.
Bir yanda protestolar, diğer yanda sıkı güvenlik önlemleri. Görüntüler Ankara'daki Fransa Büyükelçiliğinden.
Sabrımızı taşırma.
Fransa'ya öfke büyük. Polis de tatsızlık yaşanmaması için alarmda. Elçilik binası korumaya alındı. Protestolara kontrollü izin verildi.
Fransa geçmişin hesabını ver.
Kamusen Başkanı İsmail Koncuk Fransa'ya Cezayir'i anımsattı.
Fransa'nın tarihle yüzleşmek gibi bir derdi varsa önce kendi tarihiyle yüzleşmesi ve elindeki kirli kanı temizlemesi gerekmektedir. Bir hesap verilecekse Fransa, Cezayir'in, Afrika'nın, Ruanda'nın hesabını versin.
Koncuk Fransız mallarına boykot çağrısı yaptı.
Devlet olarak derhal Fransız mallarına boykot başlatılmalı, Fransa ile yapılmış ikili anlaşmalar gözden geçirilmeli, devlet tarafından Fransa'ya verilen ihalelerin iptali gündeme getirilmelidir.
Kamusenliler elçiliğe siyah çelenk bıraktı. Demir parmaklıklara Cezayir bayrağı asıldı. İstanbul'da da Fransa'ya tepki vardı. Bayrağını kapan Beyoğlu'ndaki Fransız konsolosluğunun önüne koştu. Konsolosluk önünde protesto gün boyu eksik olmadı.